Nevşehir Uçhisar Kavşağı'nda dönen elli A A F yedi yüz kırk altı plakalı otomobile Ürgüp istikametinden gelen elli U G sıfır on dört plakalı hafif ticari araç çarptı. Hafif ticari araç kaza sonrası kontrolünü kaybederek refüje çıktı. Kazada yaralanan üç kişi olay yerine gelen ambulans ile hastaneye kaldırılırken araçların kaldırılması için çalışma başlatıldı. Polis kaza ile ilgili soruşturma başlattı.